Türk müziğinin güçlü sesi Ebru Yaşar geçen çarşamba başarılı komedyen Yasemin Sakallıoğlu'nun gösterisini izledi.
Sevgili Yasemin'i seyretmeye geldim. Nihayet gel. Evet, çok severim. Nihayet gelebildim yani daha doğrusu. Çok uzun zamandır sözüm vardı ona. Ee, çok geldi o beni dinlemeye.
Komediyi sever misiniz siz de? Kimleri takip edersiniz?
Çok severim. Çok severim. Ben komedi hastasıyım. Gülen insanı severim, güldüren insanı çok severim. Yani Yasemin de favorilerimden. Zaten Türkiye'de çok az insan var biliyorsunuz böyle gerçek anlamda komedi yapan, stand-up'lar yapan, evet çok az var.
Özellikle kadın komedi hastası.
Yani belki de birçoğunu bilmiyoruz, tanımıyoruz. Keşke tanısak.
Yaşar, Konuşanlar adlı programı izlenme rekorları kıran Hasan Can Kaya'yı da ilgiyle izlediğini yineledi.
Daha çok öne çıksalar. Ben Hasan Can zaten çok çok seviyorum, hastasıyım. Hep söylüyorum yani böyle e, canım sıkkınsa ya da böyle sahne öncesi stresim varsa ya da evde böyle yalnız başımayım. Mutlaka bir bölüm Hasan Can atarım yani. <laughs>
Ebru Yaşar önceki hafta düzenlenen Altın Kelebek Ödül Töreninde bir kez daha en iyi arabesk fantezi kadın şarkıcı ödülünün sahibi olmuştu.
Vallahi ay nasıl bir şey orası yani, her defasında lal oluyorum çocuklar. Her defasında o kadar heyecanlanıyorum ki yani o kadar sahneye çıkmama rağmen orası bambaşka bir şey katıyor, başka bir şey oluyor. Çok heyecanlıydım yine ve yine aldığım için çok mutluyum. Yani tüm dinleyicilerime ancak teşekkür edebiliyorum. Oy verenlere ancak teşekkür edebiliyorum. Başka onlara yani elimden keşke daha fazla bir şey gelse. Hepsini böyle sıkı sıkı sarılıyorum, öpüyorum.
Ünlü sanatçı yeni yıl dileklerini de paylaştı.
Daha mutlu olmamızı e, istiyorum. E, neşeli olmak, sağlıklı olmak ama en önemlisi sağlık arkadaşlar. O yüzden bu akşam bir kilo pirzola yiyeceğim inşallah. <laughs> Öyleymiş ya, eşdeğermiş ya gülmek.
Ebru Yaşar yılbaşı gecesi Sapanca'da sahne alacağını söyledi.
Sapanca'dayım bu sene. Rotamız Sapanca, tabii bir yıl önceden alınmış bir iş. Çok çok önceden yani söz verilmiş bir iş. Her yere gitmeyi seviyorum ben. İnsanların ayaklarına gitmek, onlara birebir memleketlerinde şarkı söylemek. E, bu sene de Sapanca'da olacağız. O bölgeye yakın olanlar gelecekler. İnşallah güzel bir yıl olacak. E, işte arada fırsat bulduğumuzda birkaç gün dinleyeceğiz. Belki tatile bir yere kaçarız. Bakalım.
Peki, çok teşekkürler. Çok sağ olun.
Ben teşekkür ederim. Yine ipliğe döndüm kaç kez, uykumu böldüm.
Yasemin Sakallıoğlu'nun gösterisini izleyenler arasında ünlü oyuncu Birce Akalay da vardı.
Ben ilk defa izleyeceğim Yasemin'i. Çok heyecanlıyım. Zekasına çok hayran olduğum bir kadın. Komedi zaten yani mizaha çok ihtiyacımız olduğumuz bir zamandayız. Bir de Yasemin'in başarısı çok aşikar artık, onu tartışmaya gerek yok. Ama Altın Kelebek'teki konuşmasından sonra bir kez daha böyle bir durup düşüp, bir de yani hani o kadar Kendine, nevi şahsına münhasır bir hali var ki çok etkiliyor beni o doğallığı, çok etkiledi diyeyim.
Akalay, Lale Kıran adlı ünlü bir ekran yüzüne hayat verdiği Kuş Uçuşu adlı dijital dizinin çekimlerine devam ettiklerini belirtti.
Keyifli, dördüncü haftamızdayız biz. Ee, işte sekiz bölüm ilk sezonu çekiyoruz. İç içe çekiyoruz biraz. Ee, güzel gidiyor.
Ünlü oyuncu kendi adını taşıyan mücevher markası sayesinde ticari hayatı da tanıdığını anlattı.
Benim için de yeni bir deneyim. Neticede ticareti öğrenerek doğmuyoruz annemizin karnından. Hele ben bir de parayla iletişimi bu kadar şey kötü olan, matematiği bu kadar zayıf bir insanım. Ama öğreniyorum yolda.
üç sezondur oynadığı Camdaki Kız dizisine veda eden Hande Ataizi de Yasemin Sakallıoğlu'nun esprileriyle moral bulan ünlü isimler arasındaydı. Yasemin Sakallıoğlu geçen cuma eşi Burak Yırtar'la Nişantaşı'nda yürüyüş yaparken magazin hattı kamerasına takıldı. Sakallıoğlu gösterisini izlemeye gelen Ebru Yaşar, Birce Akalay ve Hande Ataizi'ye teşekkür etti.
Çok teşekkür ederim ya. Aslında biz e, bir şeyi başlatıyor gibi de oluyoruz stand-up dünyasında. Bir kadın e, gücünü var etmeye çalışıyoruz. O yüzden bu sektördeki özellikle kadınlardan destek almak beni çok gururlandırıyor. Çok güzel bir şey yanımda olmaları yani.
Ünlü komedyen büyük alkış aldığı Altın Kelebek töreninin kendisi için çok zor geçtiğini söyledi.
Benim için çok sürprizli bir akşamdı Altın Kelebek. Çünkü kimlerin arkasından konuşacağım belliydi ama onların nasıl bir konuşma yapacağı belli değildi. Hepsi de duygusal konuşmalar yaptı. <laughs> Benim hayatımın en zor akşamıydı diyebilirim.
Gösterisini on dokuz Aralık'ta Londra'da sahneleyecek olan Yasemin Sakallıoğlu yaşadığı büyük gururu paylaştı.
Orada ilk defa bir e, Türk kadın komedyen o sahnede stand-up yapacak. Onun gururu, heyecanı var. E, korkusu da var. Çünkü ben çok istediğim şeylerden hep korkuyorum. Hem korkuyorum hem yapıyorum. Bir de bir sürprizimiz var. Onunla ilgili bir anlaşma aşamasındayız. Ee, sonuna kadar anlaşırsak yakında açıklayacağım.
Yasemin Sakallıoğlu'yla Burak Yırtar mutlu evliliğin sırrını da verdi.
Başlangıcından itibaren yol arkadaşlığımız birbirimizin ışığını arttırmak üzerine olduğu için e, hep destek tam destek parolasıyla yola çıktık.
Düşünerek konuştu, güzel konuştu ama. <laughs> Ben dan dan konuşuyorum. O ikizler burcu ya, tartıyor, biçiyor.
Hep böyle kafasında bir şeyler ürettiği için ben onu genelde yalnız bırakıyorum evde. E, belli zamanlarda bir araya geliyoruz.
Bence evliliğin sırrı da bu, biliyor musun?
Çok keyifli.
Aynı evin içinde serbest zamanlar bırakırsanız evlilik çok güzel bir şeye dönüşüyor. Yoksa böyle yapışık ikiz gibi oldukça sürekli sanırım insanlar birbirlerini boğmaya başlıyorlar ondan sonra. Hoşça kalın, görüşmek üzere.